PTT
Sosyal yardım kutusunu açtı.
Ev hanımı,
İşsiz, ihtiyaç sahibi herkese 3300 TL ödeme yapılacak.
PTT
Den sosyal yardım açıklaması.
TC kimlik
Numarası ile başvuran ev hanımı, işsiz, ihtiyaç sahibi herkese aylık 3300 TL yardım bağlanacak. İşte şartlar.
PTT'den
Dar gelirli ve ihtiyaç sahibi aileler için güzel haber geldi. Hatta Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası sonu 0246 ve 8 olan aynı zamanda sosyal yardım almak için başvuru yapanlara PTT aracılığıyla 3300 TL'lik aylık sosyal yardım ödemesi sağlanacak.
PTT'nin yeni
Sosyal destek ödemesi ile ilgili şartlar ve detaylar da belli oldu.
Peki kimler
Başvuru yapabilir? Aylık 3300 TL yardım için başvuru şartları neler? Dar gelirli vatandaşlara PTT'den sevindirici haber geldi. Her ay düzenli olarak sosyal yardım ödemesi yapan PTT Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından sağlanacak olan yeni sosyal yardım ödemesini duyurdu. Com ev hanımları, işsiz ve ihtiyaç sahibi olanlar başvuru yaparak aylık 3300 TL yardım ödemesi alabilecek.
PTT'den
Yapılan duyuruda Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı ile ödeme yapılacağı bildirildi.
Peki ev hanımlarına
3300 TL yardım başvurusu nasıl yapılır?
Kimler
Yardım alabilir? Aile Bakanlığı'nın sosyal destek programları sürüyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından her ay düzenli olarak birçok farklı kalemde sosyal yardım ve destek ödemesi veriliyor.
Bu ödemeler
Biri de PTT tarafından sağlanan 3300 TL'lik ev hanımlarına yardım kalemi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada ev hanımlarına verilecek olan sosyal yardım ödemesi için başvuru şartları tek tek paylaşıldı. Çalışmayan ve maddi durumu yeterli olmayan ev hanımları bu yardım kalemi için başvuru yapabilecek. Her ay düzenli olarak yapılacak ödeme PTT üzerinden sağlanacak.
Ev hanımları
3300 TL sosyal yardım için aranan başvuru şartı ise hane içinde kişi başına düşen gelirin asgari ücretin 1/3'ünden az olması.
E-Devlet
Başvuru ekranı açıldı. Aile Bakanlığı tarafından sağlanan sosyal yardım ödemelerine başvurular iki şekilde yapılabiliyor.
E-Devlet
Aracılığı ile ya da Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları aracılığıyla yapılan başvurular Aile Bakanlığı tarafından değerlendirmeye alınıyor.
E-Devlet
Üzerinden başvuru yapmak isteyenler Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ve şifreleri ile e-Devlet girişi yaptıktan sonra Aile Bakanlığı sekmesi altında bulunan sosyal yardım ve destek ödemesi formunu doldurabilir. Başvurusunu Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları üzerinden yapmak isteyenlerin ise Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı ile bizzat gitmeleri gerekiyor.